Bugün tuvalet kağıdından yaptığım bu odada 24 saat boyunca kalmaya çalışacağım. Ve kaldığım süre boyunca Mr. Beast'in çikolata tarifini yapacağım. Dünyanın en ekşi şekerini deneyeceğim ve daha neler neler. Ama bunlar videonun ilerleyen dakikalarında. Biz o yüzden ilk saate geri dönelim. Evet, oda turuma hoş geldiniz. Böyle giriyorsunuz bak. Bir sol, hop, bir de sağ, bitti bu kadar. Oğlum böyle de deli odaları var ya bir tane, onlara döndü. Her yeri bembeyaz. Ben deli miyim? Bir tane ekrana görüntü vereceğim şimdi. Aynı o odalara benziyor. Mr. Beast'in 7 gün kaldığı odalara benziyor. Mr. Beast, bu görüntüden telif atma. Şimdi hocam saat sabah 10'u gözüküyor mu? Saat sabah 10'da uyanınca ne yapılır? Kahve altı yapılır.
Allah Allah.
Şimdi bu gördüğünüz şeyin üstünde böyle odun mu lan bu? Bir şeyler var. Bunları yakacağım. Sonra o Mr. Beast'in bir tarifi var. Çikolatalı böyle. Bisküvinin arasına marshmallow falan bir şeyler koyuyor. Ondan yapacağız. Buraya kadar Yakmak için böyle bir şey lazım da bununla açtım lan.
Buraya kadar anladınız mı?
Bol bol dökelim ya. Oh. Çakmakla yakıyorsunuz, siz çakmak kullanmayın ha. Biliyorum bak dener şimdi bazıları. Oğlum ya ev yanarsa? Yok amma. Allah'ım inşallah evi yakmam ya. Beyler o ne? <laughs> Tamam, marshmallow yapacağız da bunu sokacak çubuk yok bizde. Abicim yanı ver. Oğlum yandı lan bu. Lan dur. Mr. Beast abi bak şu plastik şeyi sokuyorum marshmallowları. Neydi lan bunun adı da?
Anladınız siz ne demek istediğimi.
İzle. Ateş yerinde durmuyor ki erisin. Bak eriyor, hop yandı. Gördünüz mü? Yok. Bunu buraya alıyor. Böyle koyuyor. Şöyle üstüne koyuyor. Sonra bundan bir tane daha yapıyor. Şöyle çevireyim de. Anan. Tamam bu da oldu. Bunu da koyuyorum. Gördünüz mü? Böyle bir şey. Yani hiç güzel olduğunu düşünmüyorum ama asıl malzemeye geldik. Aa bu. Burada bundan size 10 tane hediye ettim. Çıkanlar bu videoyu izliyorsa bir yazsınla ulaştı mı?
Tamam kardeşim.
Bak kırdıktan sonra bunu buraya koyuyor. Bu ikisini böyle. Heh, deniyorum.
Denemek ister misin?
Biliyorum canınız çekti, o yüzden benim gene içim rahat etmedi. Ben gene bir 5 kişiye falan şu çikolatadan hediye edeyim de denesin lan. Aslında şunu işeyip söndürebilirim de neyse dur Berk rahat dur. Şimdi yemek yedik, etrafımız ne? Peçete. Buradan geliyorsun abi. Hop peçeteyi kopardım. Ağzını şöyle sildim. Bunu da attım. Deli miyim lan ben, deli odası gibi bura. Oğlum bu her yeri yakacak. Dur lan. Sön sön vallahi yakacaksın her yeri. Oğlum ben itfaiyeci sen miyim, ne yapıyorum? Tamam öyle kalabilirsin, sorun yok. Görev başarıyla tamamlandı. Allah belanı ver. Bu arada arkadaşlar buradaki peçeteler var ya bak her yerde görüyorsunuz. Bunlar israf olmayacak. Yani bunları video bitince ben evin her yerine dağıtacağım. Büyük ihtimal bir 5 sene falan artık biz peçete almayız.
Tamam kardeşim.
Oğlum yemin ediyorum deli odası gibi bak, psikolojim bozuldu benim. Evet sabah sporu yapalım. Sabah sporu çok önemli bir şeydir. Biliyorsunuz Ronaldo benimle birlikte spor yaptığı için germe, açma, efendime söyleyeyim work falan. Oğlum bu ateş hala sönmüyor ya. Ben bunu çıkaracağım. Tamamdır beyler, ateşi çıkardım, artık daha rahat hareket edebilirim. Mesela şimdi buradan şöyle bir koysam devri... He, prodüksiyon işte, neden devrilmiyor? Prodüksiyon dediğimde peçete dizdik yani. Oğlum benim hakkımda hiç kimse bir şey bilmiyor la. Bak biri yazmış abi kaç yaşındasın? Sana kaç lazım? <laughs> 18. Ben 18 duruyor muyum beyler?
Veya bayanlar. Bayanlar amı yalayanlar. <laughs> Şaka şaka, vallahi tutamıyorum kendimi. Sabah sabah çikolata yedim ya. Benim kafa gitti. Herkes işini gücünü bıraksın. Ayağımın mükemmeliyetini. <laughs> Psikolojik sorunlarım var. Yemin ediyorum psikolojik ateş yanıyor. Ateş geri yandı. Evet, itfaiyeci Sem olarak görevi bitirmiş bulunmaktayım. Lan dur. Lan ben yanlışlıkla birine yazdım. O götümle mesaj attım ya. Oğlum siz ne kadar garip sorular. Abi kaç santim? Oğlum bak şunu sormayın diyorum. Milletin canı çekecek. <laughs> Pardon. Vallahi pardon, özür diliyorum. Evet, selamünaleyküm. Ekranda bir şey mi kalmış? Kenan Yıldız RP'si yapayım mı? <laughs> Ya biliyorum bunu var ya, Kenan'ın bütün kız takipçileri izleyecek bu videoyu, ağzıma sıçmayın ama böyleydi ya. Ronaldo'nun bir hareketi var öyle, topu atıp bacak arasında tutuyor. Ben de yapacağım. Ben de yaparım. Ah, Allah'ım ya Rabbim ben ne... <clears throat> Oğlum burada nasıl top oynayacağım ki ben? Bir koysam devrilir bunlar.
Ciddi misin oğlum?
Devrilir mi la? Oğlum devrilmedi, biz nasıl bir şey yapmışız? Biz bunları nasıl sökeceğiz geri? Gözünü toptan ayıran kaybeder. Anladınız mı şakayı? Size baktım. <laughs> Oğlum ben basketbolcu falan mı olsam, baksana topta parmak çevirebiliyorum. Ne? Ne dedim lan ben? <laughs> Ben bu videoyu buraya kadar izleyenler Benten'in onu yazsın dedim mi? Demediysen bir yazın lan. Bunu yapıyorum. Bunun yapmamın sebebi de bazıları videoyu 10 saniye atlayarak izliyor, bazıları hiç geçmeden izliyor. Onları ayırt etmek. Hepinize 10.000 dolar vereceğim, siz bekleyin. Evet arkadaşlar, oda turundayız. Ateş yokken oda turu buradan başlıyor. Şöyle göt sandalyesi. Lan bu ne? Oğlum bak şuna kaç bin lira para verdim, çöpü yerde geziyor ya. Şimdi elimde dünyanın en ekşi şekeri var. Bunu biliyorsunuz Oha diyorumdan Melih abi 6-7 yıl önce yapmışlardı. Ben daha yeni alabildim. Bakalım gerçekten oluyor. <laughs> Abla valla eğer görüyorsan kızma. Dilime dolandı biliyor musun? Oğlum bunu açtım da içinden minnacık bir şey çıktı ya. Ne? Minnacık mı? <laughs> Tamam hadi limonlu yiyek ya. Limon sevmeyen erkek. Akşamları... Oğlum bu ne lan, sapsarı?
Allah Allah.
Oğlum bu ne? Allah'ım sen yardım. Allah'ım. Oğlum böyle bir şey olamaz. Hani bu benzinlikte böyle tuvalete işer 25 kişi de hiç kimse sifonu çekmez ya. Aynı o ya. Ben bunu yiyeyim ya. Ben bunu atıyorum belli. Bir daha seni yiyenin. Gerçi ben bunun bir de videosunu çekeceğim. Büyük ihtimal diğer aromalardan yiyip bir daha yiyeceğim video için yani. Shorts atacağım da bunu. Gerçi limon zaten normalde ekşi bir şey. Büyük ihtimal oğlum çenem yamuldu Allah. Elime ne oluyor? Elime ne oluyor? Elime ne oluyor?
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
UEFA gör bunu, gör gör. Beyler yoga saatim geldi. Kusura bakmayın bir dakika. Yoga. Yoga dersim bitti. Biraz susadım. Oğlum oha amına. Ya kuş nasıl oraya sıçıyorsun? Allah belanı ver. Mapushanenin dışarısı ağaç arkadaşlar. Mesela şu an acaba Mr. Beast ne yapıyordur? Saat bizde 12. Orada kaç oluyor? Saat orada şu an gece 4-5 falan. O osura osura uyuyordur var ya. Harbi osura osura uyuyordur Mr. Beast. Şimdi bazıları diyecek ki abi sen otistik misin? Niye hep Mr. Beast diyorsun diye. Arkadaşlar kusura bakmayın, otistik.
Efendim.
Yok arkadaşlar, Mr. Beast idolüm de benim. Zaten belli oluyordur videolarda. Şu anda 3 top ekrana bakıyor.
Çek çek çek.
Oğlum dur lan, kaçma, devireceksin şimdi bir yerleri. Akıllı dur, tamam mı oğlum?
Götünü sik.
Çok kötü bir şey oldu. Şimdi top buraya gitti. Ben bunu almak için dışarı çıkarsam otomatik olarak challenge bitmiş mi oluyor? Topumu da kaybettim.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Şimdi etrafta böyle bak kuş sesi var, dinle. Bu seslerden rahatsız olduğum için kulak şeyi aldım. Dimbası, tıpası. Kulağına takıyorsun, sesi vermiyor yani, adını unuttum. Şöyle bir şey. Evet, takıyorum kulağıma. Oha. Ah. Alo. Alo. <laughs> Sağır mı oldum? Allah'ım şimdi.
Efendim.
Burnuma kaldı. Burnum Allah be. Oğlum yani peçeteden bir oda yani. Bunun içinde ben ne yapabilirim ki? Yemeğimi yedim. Bunu denedim. Lan bunun arkasında bir tane daha kod var ya. Bunu da deneyek mi lan 10 bin dolar verir mi diye. Geçen seferki pakette vermemişti. Dur dur, deniyorum deniyorum deniyorum. Gidiyor, nereye odaklıyor? Oğlum bunu odak. Alo okudu. Bismillahirrahmanirrahim. Gözüküyor mu? Ya 10 bin dolarım nerede? Mr. Buster. Arkadaşlar ben sıkıldım ya, çıkacağım.
Tamam kardeşim.
Yapacak bir şey yok. Kahvaltı yaptım, top oynadım, her şeyi yaptım. Zaten böyle bir yerde ne yapabilirim ki? Sıkıldım. Odanın son hali beyler. Her yer dağıldı. Buyurun. Ha, top da orada. Babako çıkıyor. Yeter amın. 2 saattir buradayım, sıkıldım. Oğlum hala yarım içeride, girsem mi ya? Babako çıkıyor. Bitti. İsteyen abone olup like atabilir. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Bir dakika, Mr. Beast arıyor. Alo? Yeah, okey.